Herkese merhabalar sevgili dostlar. otuz bir Mayıs Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bir e, duyuru da yapmam gerekiyor. O yüzden hemen bunu videoya aldım. E, İstanbul tahminlerimiz bugün kanalımızda olmayacak. Fakat arkadaşlar Lider Tahmin kanalında bugün akşam e, on buçukta canlı yayında çıkacağız. Orada tahminlerimizi sizlere aktaracağız. Lider Tahmin YouTube kanalından arkadaşlar İstanbul tahminlerimizi bugün akşam canlı yayında sizlere aktaracağız. sekiz koşulu bir program bizleri bekliyor olacak. E, bu yarışlarda arkadaşlar izleyeceğimiz e, tabi dörtlü ganyan, üçlü ganyan, yedili plase ile başlıyoruz ve altılı ile devam edeceğiz bildiğiniz üzere. Bir de abone olmayı unutmayalım, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videonun hemen orada altında bildirim zili de var. Onu da açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şart üç dişi yamak bir apranti ilk koşu dört yukarı İngilizler bin yedi yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda sizlere şöyle ufaktan bir idmanları da göstermek istiyorum. Tabi dörtlü ganyan olduğu için ona göre bir oyun yaptık. dört numara Prenses Duru arkadaşlar yirmi beş yirmilik idmanıyla şu anda hazır olduğunu zaten bildiğimiz bir isimdi. İdmanda da iyi bir görüntü çizdi diyebiliriz. Burada tabii Kartveli Gogo ve Amigdala'nın belki şansları olabilecektir. Bu koşu için söyleyebiliriz ama ben dört numara Prenses Duru'nun avantajlı isim olduğu kanaatindeyim. Dörtlü Ganyan'da dört numarayı yazın. Yanına isteyenler bir ve ikiden bir tanesini ilave ederek iki atla geçebilir veya dört numarayı tek olarak bırakarak bir oyun yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Dörtlü ganyan biliyorsunuz ki dörtlü üçlü bunlarda çok fazla e, takılmıyoruz. Esas oyunumuz altılıda çünkü. Evet, ikinci koşu yedili plase ilk ayağı ve üçlü ganyan ilk ayağı olacak. Dörtlünün de ikinci koşusu oluyor. Altı safkanlı bir yarış bekliyor bizleri. Şart beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metrede kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar safkanları. on dört gün evvel son koştuğu koşuyu da kazanan bir isim Ferit Yardımcı ile birlikte Trader bir numaralı safkan bu koşuda favori diyebiliriz. Dış start tercih istenmiş, en dış kulvarı kapmış durumda safkan. İdmanı da göstereceğim sizlere. elli yedi seksen yirmi dokuz son derece rahat tempoda bilinçli olarak rahat yapılmış bir idman. Zaten safkanın formuyla ilgili bir sıkıntımız yok. Yani baktığımızda son altı yarışın üçünü kazanmış bir at. Diğer tabii üç koşusu için kötü performans diyebilirsiniz belki ama en nihayetinde on dört gün evvelki son yarışı bizim için daha önemli durumda diyebiliriz. Ee, bu, bu safkana rakip olarak Begonia beş numara ve üç numara Koç Kaçığı olacaktır tabii ki. Ama ben e, burada Ferit Yardımcı ile birlikte Trader'ın iyi bir yarış çıkartacağını ve kazanacağını e, düşünüyorum. Öyle de umut ediyorum. Dörtlü de, üçlü de, yedili plasede hepsinde tek atılabilecek bir e, yarış olduğu kanaatindeyim burada. Tek atılabilecek bir safkan olduğu kanaatindeyim bir numara Trader'ın.
Evet, üçüncü koşuya gelelim. Şart dört dört yukarı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı arkadaşlar. on bir safkanlı bir koşu. Altılı ganyan ilk ayağı saat yedide başlıyor altılı, onu belirteyim. Şimdi arkadaşlar bu koşu için e, iştirak edecek on bir safkan var. Bunların içerisinde bizim değerlendirmeye alacağımız e, burada favori gördüğümüz safkan oğlum Recep. üç numaralı safkan Ferit Yardımcı biniyor. on bir gün evvel son yarışını kazanmış bir isim. E, bu koşuda rakibi kim? Bangır Bangır arkadaşlar. Rakibi, onu da pe- peşinen söyleyeyim. Yol Kıran'ın da şansı var ama e, Bangır Bangır kadar değil. Bangır Bangır daha avantajlı bir şekilde burada diyebiliriz. Oğlum Recep'in tabii ki e, favori olduğu bir yarış. Yanına ilaveten Bangır Bangır ve e, Yol Kıran'ı düşünerek e, iki üç yedi şeklinde bir oyun yapılabilir arkadaşlar. üç numara oğlum Recep'i de burada alternatif tek olarak da değerlendirdiğimizi belirtmek istiyorum kuponlarda. Dileyenler böyle bir oyun seçeneğinde de bulunabilirler. Ekürülerle ilgili bir tasavvurunuz varsa şayet veya on numara Şirin mi Şirin de olabilir. Bu tür safkanları da değerlendirmeye alabilirsiniz. Ee, ama e, biz mümkün olduğunca ufak bir e, oyun yapmaya çalıştık. O yüzden diğer ayaklarda da zaten göreceksiniz e, zor yarışlar var. O yüzden biz burayı üç atla, üç sağlam atla geçebileceğimizi düşünüyoruz. Veya üç numara oğlum Recep'i risk alıp tek de atabilirsiniz. Dördüncü koşu arkadaşlar Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. Burada on dört safkan start alıyor arkadaşlar. Bizim bu koşu için size önereceğimiz ilk safkan yedi numara Macho. Hemen rakip olarak burada önereceğimiz bir diğer isim son yarışında biraz sallanmış gözükse de Şevketi Bostan dokuz numara, bu ata da dikkat etmek lazım. Vienna Star on numaralı safkan son dönemde kötü yarışları var ama bir on yedi on dokuz başka pistte bir derecesi var. E, nitekim onunla beraber üç numara Bay Zeki'ye de e, dikkat etmenizi istiyorum. O da bir on altı seksen üç derece görmüş bir safkan arkadaşlar. Ve tabi bir numara Hasan Bey burada e, sıralamanın sonunu getirecek safkan. O da yüksek kilodan ötürü sona bıraktım, onu söyleyeyim. E, bu atlarla ilgili size idman göstereceğim. Hasan Bey, Bay Zeki e, ve Wiener e, Star arkadaşlar. Bu atlarla ilgili sizlere hemen idmanları göstereceğim. Hasan Bey'in otuz dokuz altmış yirmi beş yetmiş idmanla ilgili hiçbir sorunu yok. Tamamen hazır diyebiliriz. Ve lakin tek sıkıntısı kilosu. Ee, onu zorlayacaktır. Bay Zeki idmanda iyi. Wiener Star iyi. Gördüğünüz üzere verdiğimiz atlarda iyi olduğunu görüyoruz burada. Onun haricinde Şevketi Bostan'ı önerdik. Onun da durumunun iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar bu koşuda. Bu şekilde bir durum var arkadaşlar. yedi numara Maço'nun idmanı yok. Burada gerili. Bu yani son beş gün içerisinde falan idman yapmamış olması büyük problem teşkil etmiyor. Zaten yirmi sekiz gün evvel koşmuş ve son iki yarışında üçüncü gelmiş bir safkandan bahsediyoruz. Onu bir kere zaten başa yazmıştık. Devamında da verdiğimiz diğer bu safkanları değerlendirmeye alıp yazabilirsiniz.
Evet, beşinci koşuya gelelim. Şart dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı. yedi safkanlı bir koşu bizleri bekliyor arkadaşlar. Burada muhtemelen Yarova ile Oganer arasında bir e, yarış bekliyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biz Yarova üç numarayı favori olarak e, değerlendiriyoruz. E, bir idmanları da göstereceğim sizlere. yirmi yedi seksen yirmi sekiz birbirlerine çok yakın idmanlara da sahipler iki safkan. İkisini de Yusuf Cengiz çalıştırmış vaziyette. Burada Yusuf Cengiz Oganer'de start alacak. Fakat e, Yarova'da da Ferit Yardımcı olacak. O yüzden çok da e, burada hani e, birbirinden farklı durumda değil safkanlar. Birbirlerine yakın düzeydeler. Onu söyleyebiliriz. Ben e, burada Yarova'yı bir adım önde gördüğüm için sizlere e, tek olarak veriyorum arkadaşlar. Bu koşuda üç numara Yarova tek diyorum. Yani Oganer iki yarış kazanmış olabilir ama iki yarış kazandı diye her yarışı kazanacak diye bir kaide yok. Burada en nihayetinde Yarova'nın da e, yalnızca bir yarış kazandı diye e, bir daha yarış kazanmayacak diyemeyiz. O yüzden de burada Yarova'yı da e, daha avantajlı bulmamızın e, başka bir sebebi daha var arkadaşlar. O da dış start tercih istenmesi. Yani buna da dikkat etmek lazım. Safkan'ın şu anda e, huyunu e, iyi bilen bir ilgilileri var. Bu birincisi önemli burada. Ve Kaysberg temsilcisi olduğunu Yarova'nın da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bin iki yüz metre yarış. Yani belki uzun mesafe olsaydı Oganer'i e, önde görebilirdik. Ama şu anda bir de mesafeyi de düşündüğümüzde en önemli avantajı bu bence. üç numara Yarova bu koşuda tek. Altıncı koşu on beş handikap dişilere mahsus dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum pist yarışı. on safkanlı bir koşu bizleri bekliyor arkadaşlar. Üçünün ekürü olduğunu görüyoruz. Burada ekürleri değerlendirecek miyiz? Evet. dört numara Harput Ateşi diyeceğim arkadaşlar. Peşinden beş numara Demir Kızım'ı söylüyorum. Daha sonra altı numara Ceyda Canım diyorum. Bu üç safkanla üç atlı bir oyun yapmak isteyen arkadaşlarımız için uygundur. Kupon genişletecekler varsa son yarışlarında birazcık kötü performans sergileseler de bir numara Gömeç ve üç numara Recep'in Ceylan'ı da ilave edilerek beş atlı bir oyuna da çıkılabilir. Aksi takdirde üç atlı oyun dört beş altı bizim için ideal oyundur bu koşuda. Yedinci koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda on dört adet safkan start alıyor. on numara Çiğdem Ana e, son dönemdeki tabelaları, e, geçtiğimiz yılki e, yine tabelası vesaire burada bizim için yeterli unsur konumunda diyebiliriz. Yazmak için on numara Çiğdem Ana buradaki baş atımız arkadaşlar. Verdiği yüz yirmi iki günlük araya rağmen Forever Zuzu iki numaraya dikkat edelim ki idmanlarını göstereyim şimdi size. elli iki altmış yirmi altı buçuk gayet rahat bir idman. E, ve arkadaşlar idmanda dikkatimizi çeken bir diğer isim tabi siz de eminim ki şu anda gördünüz.
beş numara Long Victory arkadaşlar. Burada yine değerlendirmeye alacağımız bir diğer isim konumunda. İç pist olabilir tabii ki ama çok iyi bir idman. Onu göz ardı edemeyiz. Yani iç pistte yani hayvandan ne yapmasını bekliyoruz ki en nihayetinde gayet iyi bir derece yapmış yani. Daha bundan daha iyisini istemek haksızlık olur. Ee, bu, e, bu dereceyle birlikte burada bu atın yazılması gerekir. Onu söyleyeyim. Ee, ve yine Nilfgaard arkadaşlar yedi numaranın da ben şans bulabileceğini düşünüyorum. Yarış temposu içerisinde tabii bir görmek gerekecektir. Ama beş ve yedinin de arkadaşlar e, burada şansı var. İkisi de sürpriz duruyorlar. İkisi de gerçekten yazılmayacak gibi duruyor. Yani yazılmayacak gibi duran atlar bunlar. Fakat tabii ganyanları da görmek lazım. E, ganyanlarda ben favori zaten çıkmayacaklarına eminim ama şöyle bir on liranın üzerinde olsalar ve gelseler çok iyi olur açıkçası. beş ve yediyi de burada değerlendirmeye alıyoruz. Yani e, hepsini yazalım verdiğimiz isimlerin arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, burada on numara Çiğdem Ana, iki numara Forever Zuzu, beş numara Long Victory, yedi numara Nilfgaard ve son olarak bir tane daha e, Hover on the Wind on iki numara ki bu atı da iki yarışında da önerdim. Burada da yine öneriyorum. Gelme ihtimali vardır. on iki numarayı da kuponlarda yer verip beş ata kadar çıkabilirsiniz. sekizinci koşu on altı handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak on altı isim var. Baktığımızda üç farklı ekürü olduğunu görüyorsunuz. Bak burada renklerden anlaşılıyor arkadaşlar. üç farklı ekürü bulunmakta gördüğünüz gibi. Biz bunlarda ekürlerden birisiyle başlayacağım. Ben beş numara Bangır Bangır diyeceğim. Ee, devamında bu yıl ilk startında yirmi sekiz gün evvel yedincilik gören bir safkan. Bu mesafede etkili koşacaktır. Baba Nasuhi. E, bu atın ben bu yarış görmenin ardından iyi bir yarış çıkartacağı kanaatindeyim. O yüzden burada Ferit Yardımcı ile değerlendirmeye aldık on bir numarayı. altı numara Hawaii Storm Yusuf Cengiz'le birlikte on dört altmış geçmişte bir derecesi olan bir safkan. E, bu mesafede yine etkili bir isim. Yazmakta fayda görüyorum. E, diğer bir ekürü e, Carpe Diem Baby arkadaşlar yedi numara Lady Esperanza ile ekürü start alan safkan. Bu ekürüyü de öneriyorum. E, üçüncü ekürüyü önermeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabi şans arttırmak için yazmak isteyenler varsa yazabilirler. Yani beş, altı, yedi, on bir şeklinde dört atlı bir oyun var burada bizim gözümüzde. E, bu mesafede etkili başka isimler var. Geçmişte iyi yarış koşmuş isimler ama tabii şu anda koşacaklar diye bir garanti yok. Ama yine de sağlam almak isteyenler dört attan daha fazla yazarım ben diyenler iki numara Luke Star ve üç numara Blackbird'e de burada ilave edebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Evet arkadaşlar, Elazığ tahminlerini izlediniz. Ee, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Lider Tahmin kanalında bugün İstanbul yarışlarının e, akşam saat on buçukta canlı yayında e, tahminlerimizi aktaracağız. Lider Tahmin kanalında e, buluşmak dileğiyle diyorum. Herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.